Ömer,
Efendim Zehra?
acaba diyorum ki biz başka koşullarda tanışsaydık. Yani farklı zamanlarda, farklı kimliklerle. O zaman yine birbirimizin dikkatini çeker miydik?
Hangi ortamda, hangi zamanda olursa olsun benim kalbim döner dolaşır yine seni bulurdu.
Ama mesela
Hı. Bu meselenin arkasında başka bir şey var sanki.
yani biz ilk bir kır kahvesinde tanışsaydık. Sen başka birisin.
Nasıl başka?
Mesela çok çok çapkın bir adam.
Çapkın bir adam.
Çapkın.
Tamam, orayı anladım. Çapkın.
Çapkın. Ama bu Ömer'in mesleği, kariyeri falan şimdiki gibi değil. Yani patron değilsin. Zengin de değilsin.
Bu durum gitgide ilginçleşmeye başladı. Peki nasıl bir Ömer bu?
Bir garson. Çapkın bir garson.
Çapkın garson. Vay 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 vay. Murtaza? Lan kardeş sen hayal mi görüyorsun? Yok. Orada öyle duruyor işte. Lan Murtaza. Sen şalgamla Adana'yı fazla kaçırdın herhalde ha. Hayal göreyim. Aha. Yok hayal görmüyormuşsun. İşte orada orada duruyor. Efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Murtaza Bey. Teşekkür ederim.
Ne demek efendim, ne demek? Asıl ben teşekkür ederim.
Neden öyle bakıyorsunuz?
Ben yani sipariş alayım diye geldim ama bir de ne göreyim? Bahçede nadide bir gül açmış.
Gül mü? Nerede?
Ya bir de sorayım mı? Aha burada karşımda oturuyor.
Anlamadım. Ne demek bu?
He siz benim şivemi yadırgadınız herhalde, ondan öyle diyorsunuz değil mi?
Yok, ondan değil de siz Adanalısınız herhalde.
He, Adanalıyık. Mumunuzu yakak. Gerçi gözleriniz varken muma gerek yok da. Baksana, ışıl ışıl parlıyor mübarek. Yani kahverengiliğinde boğulasım geliyor.
<clears throat> Labali olmasak.
Tabii efendim. Tabii siz nasıl isterseniz öyle olsun.
Burada tek müşteri ben miyim? Başka kimse yok mu?
Yok, kimse yok. Tek bir Allah'ın kulu bile yok.
Nasıl? Yani başka garson falan da mı yok?
Yok, hepsini gönderdim.
Gönderdiniz mi?
Gönderdim.
Neden?
Ya neden olacak? Ben sizi gördüm, o an böyle kurşun yemiş gibi vuruldum. Baş başa kalak diye de herkesi gönderdim.
Ay ne münasebet canım.
Gözleriniz münasebetiyle.
Gözlerim mi? Ne ilgisi var bunun gözlerimle?
Ya işte ben de aynısını gözlerinize bakınca aynısını dedim. Ne ilgisi var dedim. Hayal mi görüyorsun Murtaza dedim. Bir uçurumun kenarındasın. Aşağı mı düşürsün, ne oluyor dedim. Ah ah, yüreğime bir ağrı saplandı. Tam şuraya. Dedim ki bu nasıl bir yaradır Murtaza dedim. Nasıl bir yaradır?
Ne yarası?
Ya işte tam da şurada bir yara ha. Yani sizi görünce de gitgide derinleşiyor. Bak, bak işte tam şurada. Yani bundan sonra ben sizi görmezsem yemin olsun iyileşmez bu yara. Ne karar verdiniz?
Hangi konuda?
Bu kulunuzu yaşatacak mısınız? Yoksa böyle ölüme mi terk edeceksiniz?
Ay yeter ama.
Yalvarırım, yalvarırım reddetme bu garibi.
Evliyim ben, tamam mı? Ayrıca kocamı da çok seviyorum.
Bak, kurşun sıksaydın yemin olsun bundan fazla acıtmazdı canımı. Evlisin demek öyle mi?
Evet, evliyim.
Ben eminim biliyor musun? Eğer şartlar başka türlü olaydı siz de beni severdiniz. Ama ne edek? Sizin gönlünüz civan bir delikanlı çalmış. Allah sahibine bağışlasın.
Amin.
Zehra, neydi şimdi bu?
Ama Murtaza çok iyiydi, kabul et.
Nesi iyiymiş Murtaza'nın?
Yani çapkın, romantik, sevimli ve biraz fazla samimiydi.
Sen bu Murtaza'yı bayağı bir sevdin.
Evet, sevdim. Çok şekerdi.
Demek öyle. Anladım.
Sevdim ama senin kadar değil. Evliyim. Ben kocamı çok seviyorum dedim ona.
Güzel güzel. Yani yapman gerekeni yapmışsın zaten.
Ya ama yazık, çok üzüldü.
Yani evli bir kadına asılırsa daha fazlasını hak ediyor ama neyse.
Ömer, sen kıskandın mı bu Murtaza'yı?
Yok canım. Ne kıskanacağım ben Murtaza'yı?
E kıskandın işte.
Peki sen olsan,
Ben?
hani sokaklarda olur ya öyle sepetlerde çiçek satarlar.
Ben. Çiçek satıcısı. Abi kara yağız oğlan. Boy desen boy, poz desen poz. Maşallah. Allah özene bezene yaratmış be. Abi hoş geldin, sefalar getirdin. Ben seni hiç görmedim buralarda. Görsem asla hem de asla unutmazdım.
Hoş bulduk. Ben uzun zamandır gelmiyorum o yüzden.
Hülya benim adım.
Hülya. Ömer ben.
Hülya değil. Hülya, Hülya.
Tamam. Hülya dedim ben de.
Hülya, Hülya.
Ha, Hülya. Eğer çiçek satacaksanız.
Yok, satmam. Abi iki gözüm önüme aksın ki satmam. Senin kalbin boştur değil mi? Boştur, boştur. O kalp şöyle işveli, cilveli, güzel bir hatunla dolmayı bekler.
Benim kalbim mi?
Herhalde senin kalbin. Benim kalbim çoktan hemencecik doldu bile.
Ben aslında...
Hiç zaman kaybetme. Şöyle bir bakıver etrafına. Bak bak. Hayat sürprizlerle dolu. Görüversin kısmetini hemencecik karşında. Bak hayat diyorum. Sürprizlerle dolu diyorum. Hemencecik diyorum.
Hülya Hanım.
Evet, Allah var yakışıklısın. Aksini söyleyenin ağzı yamulur, dişleri dökülür, gözleri pörtler maazallah. Acaba diyorum. Şimdi sen gerçekten yalnız mısın buracıkta? Hayat seni yüzünü aşktan yana güldürmedi mi? Söyle söyle çekinme.
Yok, benim...
Vah vah, demek yalnızsın. Sıkma canını be ya. Bak ben de yalnızım. Sen yalnız, ben yalnız. Vardır bunda da bir ayır be ya. Hı?
Hülya Hanım. Hayır derken?
Ayır ayır.
Ha, hayır, hayır anlamında.
Hayırlısıysa olur diyor.
Ne olur?
İki yalnız bir araya gelince samanlık seyran olur diyor.
Ama siz beni yanlış anladınız Hülya Hanım.
Ülya diyen diline kurban.
Yalnız ben yalnız değilim. Yani evliyim.
Evlisin ha?
Evet.
Sıkma canını be ya. Kader kısmet bu işler.
Yok, sıkmıyorum tabii ki. Yani ben karımı çok seviyorum, ona aşığım.
He, o zaman başka. E sen bu kadar seviyorsan demek ki çok hakikatli bir karın var senin. Allah sizi birbirinize bağışlasın.
Amin, amin.
Muhabbetiniz bayağı iyiymiş.
Hülya sağ olsun. Yani ilgisini, alakasını esirgemedi.
Öyle mi?
Beni de çok beğendi.
Ya, beğendi demek. Peki sen beğendin mi Hülya'yı?
Ne yalan söyleyeyim. Beğendim Hülya'yı. Yani çok güzel, çok işveli, çok cana yakın. Böyle eteklerini savura savura yürüyordu. Hele o kulağının arkasındaki çiçek.
Çok yakışmıştı demek.
Evet, çok yakışmıştı. Çok güzeldi.
Ömer, sen ne dediğinin farkında mısın?
Kızma canım. Hem ben evliyim, karımı da çok seviyorum dedim.
Muhabbetin en sonunda aklına geldi bunu söylemek, öyle mi?
Sen kıskandın mı Hülya'yı?
Hayır canım, ben niye kıskanayım Hülya'yı?
Kıskandın, kıskandın. Çok mu kızdın bana?
Ya niye kızayım ben sana?